Bugün 1 Ekim 2025 tarihi. Tam 50 yıl geriye gittiğimizde tarihin en büyük maçlarından bir tanesine denk geliriz. 1971'deki bu karşılaşmanın rövanşları yapılmıştı. 1974'te yine Madison Square Garden'da karşılaşmışlardı. Bu kez Muhammed Ali kazanıp durumu 1-1 yapmıştı. Eşitliği bozacak karşılaşma ise 1 Ekim 1975 tarihinde Filipinler'de gerçekleşmişti. Thrilla in Manila şeklinde anons edilen ve tanıtımı yapılan o tarihi müsabaka ile birlikte Muhammed Ali durumu 2-1 yapmış ve tarihe Joe Frazier Muhammed Ali karşılaşmalarını 2-1 ile kazanmıştı. Muhammed Ali rövanşları almayı başarmıştı. Bu arada bir merhaba demek istiyoruz. Kime? Yeni sponsorumuz Sarıyer Gazoz'a.
Frazier was within a punch or two of going down. I think it's going to be over. It's all over. I'm going to get up in the ring.
Muhammed Ali ile Joe Frazier arasında gerçekleşen o tarihi karşılaşmaların tüm ayrıntılarını da Kayıp Madalyon kitabımda bulabilirsiniz arkadaşlar.